Bugün ne gün olduğunu biliyorsunuz. Bugün Cuma. Yani canım Cuma. Evet, sonunda Cuma geldi ve hafta sonu geldi demek. Çok memnunum hayatımdan. Hafta sonlarını çok seviyorum. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da 2023'te Ay'a gideceğimizi açıkladı.
Birincil ve en önemli hedefimiz Cumhuriyetimizin 100. yılında Ay'a ilk teması gerçekleştirmektir.
Tam teknik olarak nasıl gideceğimiz, kimle gideceğimiz ve kim gideceğini tam şey yapamadık. Tam orada biraz açık bırakıldı onlar doğal olarak. Cumhurbaşkanımız Erdoğan G20 İtalya'daki zirvesinden sonra Glasgow'a cop26 zirvesine gidecekti. Araba sayısından dolayı gitmeme kararı verdi. Ona da itibar olarak bir sebep buldu. Reuters'ın haberine göre Türkiye'ye Paris İklim Anlaşması hükümlerini uygulaması için 3.1 milyar euro kredi verecek.
Herkes ayağını yorganına göre uzatmayı bir öğrense o zaman bunlar bu parayı elde edemeyecekler.
Meğerse her şey duygusalmış. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan dün faiz oranlarımızı azalttı.
Faiz sebeptir, enflasyon neticedir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçen gün New York dönüşünde bu yüksek fiyatların, bu gıdalardaki yüksek fiyatların 5 market zincirine bağladı.
Oynanan oyunun ne kadar büyük olduğunu görüyor musunuz? Kim ödüyor bu parayı? Zengin değil. Benim fakir fukara kardeşim.
Peki. Olabilir. Türkiye ayağa kalktı. Abi biz bir kere kalkıyoruz. Biz hop kalkıp hop iniyoruz. Çünkü aynı şeyi biz Samuray'da kadını katleden adamdan dolayı ayağa kalktık. Metroda bıçak çekip küfreden adamdan dolayı da ayağa kalktık. Ondan evvel çocuğu 5 kilometre evinden uzakta katledip orada da ayağa kalktık. Bunda da ayağa kalktık. Şunda da ayağa kalktık. Hop kalkıp hop oturuyoruz. Ampute milli takımımız ikinci sefer Avrupa şampiyonu oldu. Finalde İspanya'yı 6-0 yenerek.
Türkiye bir kez daha Avrupa şampiyonu.
Kadıköy'de yeni yeni protestolar başladı. Barınamıyoruz diye.
Ya biz göreve geldik. Üniversite öğrencilerinin aldığı burs arkadaşlar 45 liracıktı. 45 liracık.
Ya elinize dilinize dursun ya.
Birleşik Arap Emirlikleri dost olduk. Hatta gelip bize para da verdiler. Faiz lobisi yok çünkü onları durduruyoruz.
Faiz dışı gelirlerle abad olan bir lobi var.
Dolar oldu 9. 3-4 gün evvel. Panik. Ne olacak halimize, yanıyoruz, batıyoruz, bitti işler. Bugün dolar oldu 9.2.
Ulan sen var ya, sen ha bu çizgiyi bile geçemezsin. Geçerim. Hı, onu geçtin. Şimdi ha bu çizgiyi geç bakayım. Ha bunu geç.
Ah, o günleri hatırlıyorum. Neydi biliyor musunuz? Çok yakın zaman içerisindeydi. Dolar 9 olunca böyle bir paniklemiştim. Ondan sonra ne olacak bu ülkenin hali demiştim. Bana döndü dediler ki merak etme Umurcuğum, savaşıyoruz.
Bunu geç. Bunu geç. Bunu geç.
Faizle, lobilerle, dış güçlerle. Okey.
Bunu geç ulan. Bunu geç.
10 oldu. Sağa sola baktım. Herkes vardı ya, herkes, lan bu iyi değil falan dedik. Merak etme, savaşıyoruz, faiz, lobiler, bilmem neler.
Şimdi tabii bizde bir adet var. Yani ülkede başımıza bir şey geldiği zaman hemen dış kuvvetler deriz, dış güçler deriz, işte yabancılar deriz, şu deriz, bu deriz. Bazı onlara isimler de buluruz.
11 oldu. Baba birisi bir şey yapacak mı diye birbirimize sorduk. Baba 12 oldu dolar. Panik başladı. Derken 12.59.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok.
Faizler gene inerse dolar yeniden yükselecek.
Değerli işçi ve işveren temsilcileri, kıymetli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Bilindiği gibi bir sonraki yılın asgari ücreti her yılın Aralık ayında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızın nezaretinde çalışan ve işveren kesimlerinin iştirakiyle belirlenmektedir. 2022 yılında asgari ücretin en alt rakamı 4250 lira olarak
Geliyor. 4 1 2. Abone oldunuz mu? Olmadınız mı? Hemen şu düğmeye basın. Bekliyorum. Ciddiyim, bekliyorum. Abone olun.